Şahıs şirketi kurmak için yapmanız gereken 10 şey. Kendi girişiminizi başlatmak ve bir şahıs şirketi kurmak istiyor ama tam olarak nereden başlayacağınızı bilemiyorsanız oldukça doğru bir yerdesiniz. Şahıs şirketi nasıl kurulur? Şahıs şirketi kurmak için gerekli olan evraklar nelerdir? Ve benzeri pek çok sorunun yanıtını verdiğimiz bu içeriğimizden sonra şahıs şirketi kurmak ile ilgili her şeyi bileceksiniz. Birinci öncelikle şahıs şirketi kurmak için başvuru yapmanız gereken kurum vergi dairesidir. İstenilen tüm evrakları toplayarak vergi dairesi şahsi bir şekilde başvurmak için vergi dairesi ile iletişime geçmeniz ve ona evrakları teslim etmeniz gerekir. İkinci, sizin adınıza şirketinizin muhasebecisi başvuru yapacaksa vekaletname gereklidir. Şirket sizin adınıza olacağı için siz gitmeseniz bile gidecek muhasebecinize işlemleri halledebilmesi için vekaletname vermeniz gerekir. Üçüncü, başvuru sırasında noter tarafından düzenlenmiş imza beyannamesi olmalıdır. Başvuru sırasında unutulmaması gereken evraklardan biri imza beyannamesidir. Kolay bir şekilde noterde düzenleyebilirsiniz. Dördüncü, bununla birlikte ikametgah belgesi de sunulmalıdır. Başvuru sırasında ikametgah belgesinin eksik olmaması oldukça önemlidir. İkametgah belgesini e-devlet veya muhtarlık üzerinden alabilirsiniz. Beşinci, şirketin konumunu göstermek için kira sözleşmesi veya tapusunu da sunmanız gerekmektedir. Çalışma alanının konumunu ve varlığını göstermek için bu belgeler büyük önem taşır. 6. E-Devlet üzerinden sicil birimleri kısmına girerek de başvuru yapabilirsiniz. Sicil birimleri kısmında işe başlama seçeneği üzerinden başvurunuzu yapmaya başlayabilirsiniz. 7. İşçi çalıştırıp çalıştırmayacağınızı ve varsa kira giderinizi de başvuru aşamasında belirtmelisiniz. Belirttiğiniz bu giderler ile birlikte size özel stopaj vergisi hesaplanmaktadır. 8. Başvuru sırasında basit veya gerçek usul arasından vergi türünüzü seçmeniz gerekmektedir. Eğer e-ticaret ile uğraşacaksanız gerçek usul vergi türünü seçmeniz gerekmektedir. Basit usul ise daha çok berber, terzi, marangoz gibi işletmeleri kapsamaktadır. 9. Düşük ve orta ölçekli e-ticaret şirketlerinin şahıs şirketi kurmaları gerekir ama daha büyük ölçekli şirketler için vergilendirmeler fazla olmaktadır. Bu yüzden daha büyük üretim veya satış yapıyorsanız şahıs şirketindeki vergilendirmeler size daha fazla geleceğinden diğer şirket türlerine geçiş yapmanız daha avantajlı olacaktır. 10. Başvurularınız genellikle 2 gün içerisinde sonuçlanır. Eğer e-devlet üzerinden başvuru yaptıysanız başvurduktan sonraki süreçte kira sözleşmesi veya tapu fotokopisini sunmanız gerekmektedir.